Hırsızlık yapana ne ceza verilmesi gereklidir diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, tabii ki hırsızlık e, yaptığı zaman hırsızlık hususunda e, bir ceza verilebilmesi için tabii ki bunun şartları var. Çalınan o e, eşyanın e, bir takım şartları var. Her şeyin çalınmasıyla e, hırsızlık cezası verilmez. Kişinin eli kesilmez, ayağı çaprazlama kesilmez ikinci hırsızlık hususunda. Ona göre bu hususta e, İslam kadısı meseleyi e, analiz eder ve bakar çaldığı şey Hanefi mezhebine göre on dirhem ve ondan fazla mı? Şafii mezhebine göre üç dirhem ve ondan fazla mı? Yani Hanefi mezhebinde on dirhem takriben altmış lira. altmış lira kadar bir şey çaldı mı? Ondan fazla şey çaldı mı? Ve çalma şekli nasıldır? Ve İslam kadısı o kişiye sorar. Yani bu neden çaldın? Aç mıydın? Değil miydin? E, nasıl çaldın? Neyi çaldın? Çalınan şey ne? Hepsi bunları e, sorar ve ona göre e, cevap aldıktan sonra hüküm verilir. Diyelim ki her şey yerine e, yerini tuttu ve kesilecek ve bu hususta hüküm nedir? Maide suresinin otuz sekizinci ayetine baktığımız zaman Allahü Teala Hazretleri buyuruyor: "Vessariku vessarikatu", hırsızlık yapan erkek, hırsızlık yapan kadın, eğer e, bunlar böyle bir hırsızlığı yapacak olurlarsa faqta'u eydiyehuma, onların ellerini kesin. E, niçin? Cezaen bima keseba, yapmış oldukları bu günahtan dolayı nekalen bir azap olarak, minallahi, Allah'tan bir azap olarak, bir ceza olarak bunu e, yerine getirin. Vallahu, Allahü Teala Hazretleri azizun ve hakim, azizdir ve hakimdir. Şimdi sevgili kardeşlerim, burada ne diyor? Faqta'u, kesin. İmam-ı Merginani'nin hidayesine e, baktığımız zaman e, bu hususta e, şu ibareleri görüyoruz. Ve yuqta'u yeminu sariku. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de faqta'u diyor, kesin diyor. Eydiyehuma, ellerini. İşte bu nereden kesilecek? Elin neresinden kesilecek? Nasıl kesilecek? Ne yapılacak? İşte bunları e, sünnet olmasa, fıkıh kitapları olmasa bunları çözemeyiz. Hadis-i şerifler olmasa bunları çözemeyiz. Neresinden keseceğiz? Nasıl keseceğiz? İkinci kez yaptığı zaman nasıl yapacağız? Bunları hep fıkıh kitapları, hadis-i şerifler haber veriyor.
Ve yukda'u yeminu sariku, hırsızlık yapanın sağ eli kesilir. Neden? Mine zendi, bilekten kesilir. Ve yuhsemu, ondan sonra dağlanır. Yani sağ el kesilir ve dağlanır ki eğer kesildikten sonra dağlanmasa o zaman kan kaybından kişi ölür. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifi var. Faqta'uhu, onun elini kesin. Vehsimuhu, ondan sonra dağlayın. Bu şekilde şimdi bir sefer hırsızlık yaptı. E, eli bileğinden kesildi, dağlandı. Tekrar hırsızlık yapacak olursa ve in saraka thaniyen, ikinci kez hırsızlık yaparsa kuti'at ricluhul yusra, o zaman sol ayağı kesilecek, çaprazlama. Sağ eli bileğinden kesilmişti. O zaman e, sol ayağı bileğinden kesilir ve dağlanır. Fe in saraka thalisen, ondan sonra üçüncü kez eğer hırsızlık yaparsa Hanefi mezhebine göre lem yukta, ondan sonra e, diğer sol eli veyahut da sağ ayağı kesilmez. Fehullide fissicni, ondan sonra hapse atılır. Hatta yetube, tövbe edinceye kadar hapse atılır, bir daha kesilmez. Ancak e, Şafii mezhebinde şimdi birinci hırsızlık yaptığı zaman sağ eli bileğinden kesiliyordu. İkinci hırsızlığı yaptığı zaman e, sol ayağı bileğinden kesiliyordu. Şafii mezhebinde üçüncü hırsızlığı yaparsa o zaman sol eli bileğinden kesilir. Eğer dördüncü hırsızlığı yapar, yaparsa o zaman sağ ayağı bileğinden kesilir. Şafii mezhebinin görüşü bu şekildedir. İşte İslamiyet böyle hükümleri koymuş. Şimdi böyle ceza verilecek olursa kim hırsızlık yapar? Şimdi bakıyorsun adam ev e, almış, araba almış, e, arabasını evinin önüne koyuyor. Hırsızın korkusundan adam yatamıyor. Bugüne kadar adam araba hayaliyle e, yatıyordu. Şimdi araba aldı. Şimdi de hırsız çalacak hayaliyle yat- yaşıyor. Kardeşim bu hukuklar, bunlar insanların faydası ve yararı içindir. İşte böyle yapılırsa bunlar insanlar hususunda caydırıcıdır. Adam hırsızlık yapıyor. Bakıyorsun hukuka, e, gidiyor. Niye çaldın? Karnım açtı. Ha, karnını açtıysa o zaman hukuka göre karnını açtıysa, çaldıysa o zaman cezası yok. Bakıyorsun çıkıyor. Adamın evine giriyor, o yanıya giriyor, yatak odasına giriyor. Bakıyor, duyuyor hırsızlar. Onun hanımını almış, diğer e, kocanın yanına koymuş. Koca, o kocanın hanımını almış, diğer tarafa koymuş. Arkadaş ya böyle bir şey olur mu? İşte İslamiyet e, hukuku emretmiş. İşte bunlar tatbik edilecek olursa her taraf süt liman olacaktır. Sen kes bakayım sağ elini. Kestin.
Sonra sol elini kes, sol ayağını kes bakayım çaprazlama. O zaman yamuk yamuk nereye gideceksin? Şafii mezhebini taklit et. Ondan sonra kütürüm olursun, hiçbir yere gidemezsin o zaman. Ya Allah'ın kanunudur bunlar ya. Allah'ın kanunu, hukukuna saygılı olmak gereklidir sevgili kardeşlerim.